Yani sürekli böyle şey var. Abi işte hep eski sevgililerinle ilgili anılardan bahsediyorsun. Sürekli anı anlatıyorsun falan. Ne kadar çok eski sevgilin varmış. Ya o kadar da çok yok aslında ama e, ben askere gitmedim. Askerlik anısı anlatacak <laughs> halim yok. E, benim böyle hayatım çok bir başıma bir hayat ve e, bu bir başınalığın içerisinde e, anı olmaya değer her şey aslına bakarsan e, yaşadığım ilişkiler oluyor. Hal böyle olunca, bütün gündemim böyle kadınlar ve kadınlarla yaşadığım şeyler olunca sanki ilişki gurusuymuş ve sürekli sevgili değiştirmiş, nihayetinde de bu deneyimlerini insanlarla paylaşan bir adammış gibi bir portre çizdim ama yani ilişki konusunda mesela en son aslında akıl verecek insanım. Çünkü ben bütün ilişkileri dediğim gibi daha önce de mantarlamış bir adam olduğum için benim anlattıklarım genelde ne yapmamanız gerektiğine dayalı. Onları anlatıyorum ben. O yüzden yani benden çok fazla medet ummayın aslında o anlamda. Yani benim söylediğim bir şeyden aydınlanma yaşayıp da hayrını göreceğinizi düşünüyorsanız yanlış bir <laughs> şeye bel bağlamış olabilirsiniz. Ben işin bir parça goy goyundayım aslına bakarsan. Ne anlatsam diye düşünürken bu akşam e, şeye rastladım. Bir tane Twitter rastladım. Görmüşsünüzdür belki o muhabbeti. Bir ara şey paylaşmıştı bir herif. Böyle bu altı kadından uzak durun mu, evlenmeyin mi ne böyle? Hangi altı kadın acaba bu ne, neçe bir emirdir diye açıyorsun bakıyorsun. Şöyle şeyler var işte şeddade, meddade, meddake <laughs> falan böyle salak salak böyle isimler verilmiş. Arapça herhalde bunlar. Karşılıklarında da şey yazıyor işte. Süslenen kadın çok fazla, dedikodu yapan kadın, çok fazla kahkaha atan kadın falan böyle. Muhtemelen e, Bedevi çöllerinin e, işte dokuzuncu onuncu yüzyıl civarlarına tekabül eden e, standartlar bunlar. Bizim dünyamızda çok karşılığı yok ama birisi bunu paylaşmaya değer bir bilgi olarak böyle yirmi birinci yüzyılda yaşatılacak bir değer olarak görmüş ki paylaşmış. Millete taşak geçti tabii haliyle. Bunu alıntılayıp böyle şu altı erkekten uzak durun <laughs> falan böyle komik komik listeler yapmışlar. Ulan dedim bir tane de ben <laughs> bir tane de ben uzak durulacaklar listesi yapayım. Bakayım ne çıkacak ortaya. Şimdi böyle altı mı olur, sekiz mi olur bakacağız ona artık böyle. Şimdi birkaç tanesinden bahsedeceğim ben. Kadınlardan giriyorum ben de. E çünkü hep erkekleri göm göm nereye kadar? Birazcık kadınlardan başlayalım. Erkek listesi de yapacağım sonra ama şimdi benim listeden sonra podcast'i dinledikten sonra tavsiyelerinizi bekliyorum. Uzak durulacak kadınları söyleyin. Onları da birazcık anlatayım size. Şimdi benim listeye birinci sıradan ilk uzak durulacak kadın olan Mekkake, Mekkake <laughs> ile başlıyorum.
<laughs> Aman koyayım. Ulan neler söylüyorum ya. Abi bu bahsettiğim birinci model mekan sahibini tanıyan kadın. Uzak durulması gerekenler listemin başındadır benim. Mekan sahibini tanıyan kadın modelini biliyorsunuz değil mi? Böyle aha Mustafa ne haber falan diye böyle her mekanın sahibini tanır. Salak salak. Neye hürmeten, neye derman olacaksa o mekan sahibini tanımak. Yani mekan sahibinin seni tanıyor olması çok okey bir şey. Böyle hani nüfuzlu ve hürmet gören bir insansan ve mekan sahibi seni tanıyorsa çok güzel de senin mekan sahibini tanıyor olmanın nasıl bir artısı var? Bedava çok dandik şatlar içmekten başka anlamış değilim. Bak şimdi bu modellerin şeyine, çocukluğuna inmek gerekiyor. Bu model şuradan tanıyacaksınız bunu. Eğer mekan sahibini tanıyan kadın dediğimde gözünüzde bir şey canlanmadıysa lise yıllarımıza gidelim. Şey vardır ya böyle sınıftan birdenbire böyle ders anlatılırken şey feryadı yükselir. Hocam, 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 hocam Melis çok fena oldun, tuvalete götürebilir miyiz deyip böyle Melis'in koluna, iki koluna girip böyle savaşta yaralanmış gibi tuvalete taşıyan <laughs> kızlar. Hatırladınız mı o tuvalete taşınan, fenalık geçirmiş olan kız? Bu mekan sahibini tanıyan kız muhtemelen bu kız işte. Bunların lisedeyken minimum iki tane yaveri oluyordu biliyorsunuz. Bu yaverler böyle sürekli bunu tuvaletlere muvaletlere taşıyor. Bu habire böyle ayılıp bayılan tipleri hatırlıyorsunuz değil mi? Sürekli böyle bir problem yaşayıp bayılıyor. Bayılıyor hastaneye, tuvalete. Ya tuvalette de ne oluyorsa yüzüne su tutuyorlar, kalkıyor falan böyle. İlginç bir tedavi yöntemi. Benim o su tutma yöntemi gibi onu tuvalete götürüp ne yapıyorlarsa kendine getirip geri getiriyorlardı falan. O kız, o kız işte bu kız abi. Bu kızların mesela genelde kendinden yaşlı çok büyük olan böyle vasıfsız, uğursuz, böyle hayırsız, okuldan atılmış falan sevgilisi oluyordu. Böyle it kılıklı, mafyos falan tipler, böyle sikko sikko tipler. Böyle kendinden böyle minimum dört beş yaş büyük hayırsızlarla takılırdı bu kızlar ve mekan sahiplerini de tanırdı o yaşlarda daha. Şimdi o sikko mekan sahipleri de tabii, yani bu bahsettiğimiz mekanlar kaliteli mekanlar değil tabii. Yeraltı böyle berbat merdiven altı barlardan marlardan falan bahsediyorum. Yani lise öğrencisinin girebildiği bardan hayır gelir mi? O mekanlardan bahsediyorum. Oradaki heriflerin de derdi ne? İşte underage böyle liseli kızlar gelsin onlarla takılayım diyen, kişisel gelişimini tamamlayamamış amcık leş kepaze herifler. Bu kızlar abi ergenliklerini bu heriflerin etrafında geçirdikleri için haliyle yarak gibi insanlar oluyorlar, tamam mı? Yani ve böyle büyüdükleri için de erişkinliklerinde de böyle yamuk yumuk dal budak salmış ve gelişmiş ve aslında böyle noksan, hatalı gelişmiş tipler oluyor. Bu kızlar abi ilişki, flört, merhabalaşmak dahil komple sıkıntı olan ve kesinlikle uzak durulması gereken birinci kız tipimiz. Yani aklı başında kimsenin bunlarla işi olmaması gerekiyor. Mekan sahibini tanımakla gurur duyan kızdan bahsediyoruz.
Bunun geçmişinden gelen çünkü mutlaka bir tane belalısı oluyor, tamam mı? Birdir o minimum. Birkaç tane de olabilir. Böyle şiddete eğilimli tipler falan. Muhtemelen bu kızı dövüyor mövüyor ve bu kızın dayak yemekten hoşlandığı da böyle bir anomali var. Çünkü sevgiyi öyle e, kodlamış kendi kafasında. Seviyor da dövüyor falan zannediyor bu gerizekalılar böyle. Hani erkek adam kıskanır sevgilisini, kıskanmayan adam etek giysin geçsin falan diyen mallar var ya. Onlar bunlar işte. Bak dikkat et, bunların hiçbirinin <laughs> sosyal medya hesapları kendi ismiyle soy ismiyle olmaz, böyle yarak kürek nickname'lerdir bunların kullanıcı isimleri. Çünkü geçmişi öyle karanlık ki amına koyayım. Öyle bir çukur ki ismini aratıp böyle tak diye bulsun istemiyor kimse onu. Anladın mı? Sürekli birilerinden kaçış halinde, birilerinin üstüne böyle sünger çekip yeni bir boktan hayat inşa etme halinde. Yenisini de güzel yapamıyor bu arada. Cahil olurlar mesela. Üniversiteyi böyle sikko bir Anadolu şehrinde okumuştur ve o şehrin de önde gelen bir yarak kafalısıyla sevgili olmuştur mutlaka. Çünkü mekan sahibi tanıyor. <laughs> Orada, oralarda da mekan sahibi tanıyor bunlar. İki yıllık böyle yarak gibi bir bölüm okumuştur ve şeyi de kariyer hedefi de böyle dolu dolu yönetici asistanlığı <laughs> falan. Yönetici asistanı gibi böyle zengin bir kariyer planı vardır bunların. Genelde de zaten yönetici asistanı olurlar. Neyse o yönetici asistan, sekreter diyemeyen de amına koyayım. Sanki ayıp çünkü. Neyse. <laughs> Şimdi meslek shaming yapmayalım. Sekreterlik ayıp değil de sekreterliğin ayıp bir şey olduğunu düşünen insanların yaptığı ayıp olduğu için oradan dalga geçiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Ve işte bu tipler için haliyle böyle low tipler olduğundan mekan sahibini tanımak çok cool bir şeymiş gibi oluyor. Anladın mı? İki tane böyle şerbetli, şuruplu yarak gibi şatı bedava içmek için ve bunu çok cool bir şeymiş gibi insanlara satmak için mekan sahibi tanıyan tipler. O yüzden abi mekan sahibini tanıyan kızdan uzak duracaksın. Onun muhtemelen en az bir kere intihar girişimi olmuştur geçmişinde, tamam mı? Kolunda molunda çizikler, façar maçar vardır ya da böyle şey vardır, böyle aspirin yutarak <laughs> intihar etme, böyle dravdan intiharları falan vardır. Cezaevine girmiş, adam yaralamış falan böyle sevgilisi mevgilisi vardır. Evli çocuğu olan falan sevgilisi muhakkak vardır bunun. Hala bile olabilir ya da bundan sonra da olma ihtimali yüksektir. Ve yani etrafındaki tiplere birazcık yakından bakınca böyle mafyöz, varoş, hastalık kapma ihtimalinin yüksek olduğu tipler olduğu için bunlardan uzak durmak lazım. Birinci tipimiz bu abi. İkinci tipimize geçiyorum. Varroşe. <laughs> Onun adına da Varroşe diye. <laughs> Ya bu tipler var ya beni bitirdi bitirdi. Beni bitirdi. Ve ben, ben bunlardan kusacağım artık. Her yerdeler, bitmiyorlar ve günden güne de popülariteleri artıyor. Böyle Twitter, Instagram bunlardan geçilmiyor.
Şeyi biliyorsunuz zaten, hani bunu herkes görüyor zaten. Hani sevgilinizi işte böyle düşürüyorum kızlar falan böyle. Bir fotoğraf çekmiş pis bir aynada, arka tarafta böyle istikbal mobilya götü boklu böyle çekyatlar görünüyor. İğrenç bir evde muhtemelen yaşıyor. Ama hava bin beş yüz böyle memelerini sokmuş böyle kadraja. Ucuz ucuz kıyafetlerle falan. İşte sevgililerinizi saklayın. Böyle giy- giyinmeyene kendine kadınım demesin demiş. Götünde bir tane pazardan alma şey etek falan böyle. Şimdi bu, bu modelini tespit etmesi kolay bunların, tamam mı? Bunlar böyle şey net varoş, varroşe. <laughs> Net olanları bunlar. Bunu görünce direkt az siktir lan oradan deyip eliyorsun da bir de bunun şu versiyonu var, bu tehlikeli olanı. Böyle yarak kürek Instagram butiklerinin böyle aşırı dandik ürünlerine, böyle aşırı kalitesiz böyle polyester <laughs> ürünlerine modellik yapan tipler var ya, yani model oldum diyor bilmem ne fotoğrafı yazan böyle fotoğrafları falan var bu tiplerin böyle şeylerinde Instagram'larında ama fotoğrafçı da hasbelkader bir tane şey analog makine geçirmiş eline, Canon D bilmem kaç. Hemen böyle fotoğrafi watermarklı fotoğraflar paylaşıyor böyle izbelerde mizbe <laughs> amına koyayım ya, gözümde canlanıyor şimdi. O modeller işte böyle. Üstünde böyle ben çakmayayım diye yüz metreden bağıran böyle Balenciaga'lar, işte Air Force'lar, Yeezy'ler falan böyle. Gözünüze canlanıyor değil mi o model böyle? Üstünde böyle eşortmanlar falan böyle sikim sikim böyle çömelip poz veren gangsta'yı taklit ediyor. Mesela gangsta da aslında bir parça varoştur ama varoşu bile beceremiyor, anladın mı? Hani o bile üstüne sırıtıyor ve sürekli böyle bir teşhircilik, böyle bir ağzı yarım açıp seksi olduğunu zannettiği pozlar vermeler falan ama böyle fotoğrafa bir bakıyorsun, fotoğraftan böyle kesif bir çorap kokusu geliyor alttan. Örtülü varoş. Bu model mesela en sakatı. Yani diyeceksin ki şimdi abi varoşa da düşmez kimse ama arkadaş düşüyorsunuz ya. Düşülüyor yani. Topluluk halinde bir de sürü halinde düşülüyor yani. Korkunç bir şey ya. Bizim bu erkeklerde şöyle bir defo var. Yani aklı başında olanında da var. Zaten amcı tayfayı eledik de aklı başında olanında da var şöyle bir defo. Abi bir kadın eğer bir parça cüretkarsa biraz da böyle fotoğraf fotoğraf böyle çekme işlerini artık çözmüş, oradan buradan böyle görüp taklit ettiği pozları falan verebiliyorsa önüne ardına bakmadan böyle fotoğrafa hiç zoom yapmadan anında düşüyorlar. Saniyesinde yani inanılmaz bir şey. Bak size bir taktik vereceğim bununla ilgili. Abi birine düşüyor gibi olduğun anda hemen fotoğraflarını zoom yapmaya başla. Tamam mı? Bak aşık değilsindir, beğenmemişsindir, düşmüyorsundur, yeterince zoom yapmamışsındır. Ondan sana öyle geliyordur. Zoom yapın şu fotoğrafları, zoom yapın. Bak yaklaştıkça, yakınlaştırdıkça nasıl uzaklaşacaksın o kadından? Çünkü Şeytan her zaman ayrıntıda gizlidir babacım. Zoom yap. Zoom yap. Varoş zaten bağıracak ben varoşum diye zoom yaptıkça. Abi bak bu karılar bu ara gerçekten altın çağını yaşıyor. Şu Instagram filtreleri, işte bediz mediz, sikim sikim böyle amca hesapları falan. Bütün bu turşu bidonlarını yaptı başımıza seks ikonu amına koyayım. Ağzını böyle yarım aralamış, hiçbir erotizmi, hiçbir estetiği olmayan böyle dümdüz et gösterme odaklı fotoğraflar falan paylaşıyor böyle. Sürekli bir seks tandansı içerikler falan her yerde. Twitter'da ayrı, Instagram'da ayrı. Ya karının tavırlarına bakıyorsun sanki böyle yedi göbektir cool, tamam mı? Çok modern bir ailenin evladıymış gibi ama yani varoşluk öyle bir yerleşik ki aslında siz fark edemiyorsunuz çoğu zaman bunu. Karının suratı ben böyle kot eksi üçteki rutubetli öğrenci evlerinde sikişen bir varoşum diye bas bas bağırıyor. Bir de yani abi burası cinsel açlığın Afrika'sı, tamam mı, yaşadığımız ülke? Ya herkese ilgi gösteren çıkıyor. Herkese profil fotoğrafında çiçek resmi olan kadına bile bir ümit yürüyen var ya. E bunun götünü başını açtığı zaman bu ağzını amcık gibi böyle yarım aralayıp falan böyle pozlar verdiği zaman, şu olduğunu zannettiği zaman böyle cringe cringe üşüşüyor ne kadar abazan ne kadar amperver varsa bunun hesabına. Karı oluyor başımıza Eva Green. Vermeyin şunlara prim, vermeyin ya abi. Amına kodumun karısının D N A sarmalında böyle hala bulgur taneleri var, böyle tarhanalar var böyle D N A'in içinde böyle, anladın mı? O çomergenlerinden kurtulamamış, ben kocaman böyle çiçekli bir fistanım diye bas bas bağırıyor her hali. Hala buna düşen var, inanılmaz bir şey ya. Bir değil iki değil bir de. Instagram bunlardan geçilmiyor. Ya o kadar berbat durumda ki böyle bunu götürsen yedi kuşak Paris'te falan yaşatsan sekizinci kuşak hala söbü kafalı doğar. <laughs> Anladın mı? Öyle kodlanmış artık D N A'sına o varoşluk ama gel gelelim havasından, nazından, niyazından da geçilmez ama yani. Öyle de havalı. Sebebi de ne biliyor musun? Bak bunu, bak bir bu amsalak tayfa. Zaten onlar sağ olsunlar böyle göt kaldıra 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 bunların hepsini böyle Giselle tribine sokuyorlar. Bir de abi bu kızın muhtemelen bütün sülalesi çarpık çurpuk ya, tamam mı? Böyle cahil çirkin tipler hepsi. Ya böyle sanki binlerce yıldır aile bireylerin hepsini böyle boş araziye çekilmiş doksan iki model Tofaş'ın arka koltuğunda hamile kalınmış gibi. <laughs> Anladın mı? Böyle hepsi çok kötü durumda. Bu da böyle hasbelkader doğru böyle birkaç tane genin milyonda bir ihtimalle yan yana gelmesiyle o kadronun içinde o kadroya nispette güzel doğmuş bir tip. Karı böyle yetiştiği çevrenin standartlarına göre o kadar iyi bir tip ki özgüveni uçmuş gitmiş, tamam mı? Şimdi etrafındaki herkes goblin amına koyayım. Yani herkes çok kötü durumda. Bir bu böyle normal insana benziyor. Sanıyor ki kendini Angelina Jolie, allame gibi takılıyor ortalıkta. O kadar özgüvenli olunca Bu özgüven böyle bize de sirayet ediyor. Diyorsun ki ulan bunda herhalde bir numara var amına koyayım. Anladın mı? Bir aura yaratıyor. O özgüven çok mühim bir şey. Halbuki yani karının fotoğrafları böyle buram buram çorap kokuyor aslına bakarsan. Üstüne sinmiş o varoşluk. Bundan uzak dur dememe bile gerek yok aslında ama dedirtiyorsunuz işte. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Neyse. Çok rica ediyorum. Gerçekten rica ediyorum. Bu tiplere prim vermeyin abi. Zoom yapın. Fotoğraflara zoom yapın. <laughs> Bunların götünü kaldırmayın. <laughs> Ay ay ay. Bunu da geçelim. Bunu da geçelim. Bir diğer tip duyyare. Benim yine <laughs> tutuk olduğum tiplerden bir tanesi. Adı üstünde. Ha bak, insanın duyarlı olması kadar güzel bir şey yok, tamam mı? <laughs> Yani duyarlılık ve duyarlı insanla ilgili bir problemim yok. Duyarlılığı kimlik edinip bunun şovunu yapan, böyle kendini böyle hassasiyetleri üstünden tanımlayan, politik doğruculuk yolunda böyle kurşun atıp kurşun yiyen tipler. Anladın mı söylemek istediğim? Ama ben, bunlar asla savunduğu değerleri yaşatmayan, o değerlere göre yaşamayan tipler. Böyle kesinlikle içini dolduramayan. Hiç aslında uzun uzun anlatmaya gerek yok. Ben bunu söylememle kafanıza üç dört tane etrafınızda tip kesin şekillendi. Abi kafa sikmekten öteye geçmez bu insanlar. Ne arkadaşlıkta ne sevgililikte hiçbir tarafta hayrı olmaz kimseye. Bundan böyle uzak duracaksın. Ya abi bunun yanında şaka yapamazsın, geyik yapamazsın, böyle her şeyde böyle salak salak. Çünkü kendini yüceltmek için bu duyarlılıkları yaptığı için bu tipler. O orada bir değeri yaşatmıyor. O orada o edindiği kimlik yüzünden kendini yüceltmeye çalıştığı için sana vurmaya çalışır falan. İğrenç iğrenç tipler. Şimdi bak, şöyle bir gerçek var. Herkesin bir toplum önünde duruşunu, tutumu, işte söylemleri, tavırlarıyla ilgili böyle bir filtresi vardır. Normal olandır bu. Bir de bir de filtresiz olduğumuz zamanlarımız var, değil mi? Arkadaş çevremize yakın inner circle içerisinde olduğumuz tavrımız vardır. O filtresiz zamanlarımızda ırkçı şaka da yaparız, cinsiyetçi şaka da yaparız. Yani hepimiz böyleyiz ve bu da çok normal. Bunu yapıyor olmamız bizi kötü insanlar yapmaz, samimiyetsiz insanlar da yapmaz. Şimdi şöyle düşün, toplum önünde kimse götünü açıp gezmediğine göre ya da mesela atıyorum kakamız geldiği zaman donumuzu sıyırıp İstiklal Caddesi'nin ortasına sıçmadığımıza göre bu sosyal hayatın gereksinimleri neyse aynısıdır yani. O filtrelerin her biri aynısıdır. Ama bu kontrolcülükle mesela özel hayatında yaşamazsın, tamam mı? Özel hayatında bir parça daha filtresiz, bir parça daha kitabın ortasından yaşayan bir insansındır. Bu tipler özel hayatına da yansıtır bunu. Niye? Çünkü başka kimliği yok. Başka bir varoluş sebebi yok bunun. Kendini tanımlayabileceği başka bir duruş yok. Yani bu vegan olur, bir şey olur. Yani hiç önemli değil ne oldu.
Ayrıca böyle bir şey, bir ek kategorizasyon, bir dikeye daha gerek yok. Zaten şeyi, manzara ortada. Bak, duyarlı insana kurban olayım. Farkındalık yaratmak üzere hareket eden, değer yaratmak üzere hareket eden ve farkındalık yaratan insana kurban olayım. Bunlar bu değil ki. Bunların derdi birilerinin kafasına basayım, kendimi yücelteyim. Ya bir siktir git dersin normal olarak, tamam mı? Böyle bir insana maruz kaldığında. Çünkü cidden yani samimiyetle duyarlı bir insanla uzaktan yakından alakası olmadığını çok iyi biliyorsun. Öyle bir insan denk gelsen hemen alayım hayatıma da ufkumu genişletsin yani. O çok kıymetli. Ama bunlar öyle değil. Bu kim biliyor musun? Bak örneği nereden vereceğim sana? Bu ülkede sevgilisi olduğu için babası tarafından öldürülen kadınlar varken, efendime söyleyeyim işte amcasının, dayısının tecavüzüne uğrayan, daha on iki yaşında evlendirilen çocuklar varken sekiz Mart yürüyüşüne gidip böyle bunların derdiyle dertlenmek yerine, işte o sorunlara dikkat çekmek yerine, o konuda bir farkındalık yaratmak yerine pankarta böyle amım var istediğim yerde sikişirim kimse de karışamaz gibi son derece suni bir derdi taşıyan ve bununla böyle kişisel şovunu yapan insanlar bunlar. Bu bahsettiklerim. Çünkü onun derdi kadınların gördüğü şiddet, middet, ayrımcılık, eşitsizlik falan değil. Onun derdi ne biliyor musun? Fotoğrafımı çekilir de belki paylaşılır. sekiz Mart'ın sembol e, görüntülerinden bir tanesi olurum. Instagram'ımı atarım, like alırım. Bu yani. Ayak yapmasın kimse. Doğrudan bunun peşinde olan samimiyetsiz tipler. Bundan ilişkinde de hayır gelmez. Bu muhtemelen aldatır da seni. Bundan uzak duracaksın. Bunlardan mesela Gezi'de de çok vardı. sekiz Mart'ta da çok görüyoruz. Hep de hep de görmeye devam edeceğiz. Bunların hayatı poz, hayatı şekil, hayatı samimiyetsizlik olan tipler. Bunlardan da uzak duruyoruz. Şimdi benim notunu aldığım bir dört tane daha tip var böyle, tamam mı? Ama çok da uzun tutmayacağım. Böyle episodlara yaymak istiyorum. Bu benim sevdiğim bir konu. Ben burada es veriyorum. Sizden de e, şunu da anlat dediğiniz tiplerle ilgili dönüşler bekliyorum. Bunu ama bana mesaj atarak yapmayın. Böyle mention atın da bir conversation olsun. Böyle bir diyalog olsun. Conversation dedim. Aa, İngilizce karıştırıyorum her şeyin içine. Tam bir amcık ağzım. Diyalog olsun, diyalog. Yani mention atarsanız çok mutlu olurum. Ben bunları alıntılarım falan böyle. Birileri de böyle muhabbete dahil olur. Eğlenceli bir şey çıkar ortaya. Şimdilik veda ediyorum. Beğenirseniz paylaşın falan demiyorum. Çok rahatsız oluyorlarmış. İşte Ekşi Sözlüğe girip yorum yapın dediğim için rahatsız oluyor insanlar diye Ekşi Sözlüğe girip yorum yapın demeyeceğim bundan sonra. İşte paylaşın falan demeyeceğim ya da Spotify'la beni takip edin demeyeceğim çünkü bunu söylediğim zaman rahatsız oluyormuş insanlar. O yüzden kendinize dikkat edin. Sigara içtiğim için ve ben nefes çekerken o ses size <laughs> geldiği için de özür dilerim. Çok rahatsız oluyormuşsunuz. Böyleyken böyle. Ee, işte beni düşünüp kendinize dokunun demeyeceğim. O da rahatsızlık veriyormuş. Bu kadar. Şimdilik müebbet karantina bitti.